Efendim herkese yeniden merhaba. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta on bir on iki Temmuz günlerinde yapılacak NATO zirvesi için yola çıkmadan önce yaptığı açıklama yeni bir siyasi paradigmadır. Yani Türkiye bu açıklamayla beraber Batı ile olan ilişkilerinde yeni bir jeopolitik yapılanma oluşturmuştur. Bir defa bunu baştan söylememiz lazım. Hepinize en derin saygılarla merhaba diyorum. Çünkü Vilnius zirvesi hem küresel sistem açısından ve sürmekte olan Ukrayna Savaşı çerçevesinde olağanüstü önemli bir e, gelişme. Fakat bununla beraber kartlarını iyi kullanırsa Türkiye'nin Batı ile olan ilişkilerinde önemli bir sorun çözücü kimlik taşıyacak bir toplantı. Anladığım kadarıyla Ankara'da devlet aklı bu fırsatı iyi kullanmak istiyor. Çünkü Erdoğan'ın son iki buçuk yılda yaşamış olduğu ekonomi kararlarındaki iniş çıkışlar Türkiye'nin özellikle ekonomik açıdan çok ciddi bir duvara gelip dayanmasına neden oldu. Türkiye'nin sıcak para girişlerine, batıdan yükselen bir yatırım ilgisine ve Körfez ülkeleri ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin dışında çok ciddi bir Batı ekonomik desteğine ihtiyacı var. Ve e, bu çerçevede baktığınız zaman Erdoğan'ın yapmış olduğu şu açıklama, şimdi okuyacağım açıklama, esasında Türkiye'nin bırakın Batı'yla çatışmayı, Batı'yla tam anlamıyla ve güçlü bir şekilde entegre olmayı düşündüğü yeni bir sürece girdiğimizi gösteriyor. Çünkü iki bin dokuz yılında Davos'ta dönemin e, İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'e one minute dediği günden bu yana Cumhurbaşkanı Erdoğan ve başında bulunduğu bütün yönetimler Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği, yani Transatlantik İttifak çerçevesinde Batı'yla kalıcı sorunlar yaşadı. Bu ancak ve ancak şimdi yavaş yavaş işte İsrail'le, Birleşik Arap Emirlikleri'yle, Yunanistan'la, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle ilişkilerinde hassas olduğu bazı devletlerle yeniden el sıkışma metodolojisiyle bir yere vardırılmaya çalışılıyor. Fakat ben buradan hep söyledim, oradan bir yere kolay kolay varılmaz. Şimdi Erdoğan'ın şu sözleri önemli. Türkiye'yi bekleten ülkelere sesleniyorum elli yıldır. Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde önünü açın, Finlandiya'nın önü nasıl aç, önünü nasıl açtıysak İsveç'in de önünü NATO'da açalım.
Yani e, şu ana kadar İsveç pazarlığı genel anlamda İsveç hükümetinin kendi topraklarındaki P K K ve FETÖ unsurlarına karşı sürdürmekte olduğu anlayışlı tutuma karşı bir tepki olarak değerlendiriliyordu. Fakat bugün ziyaret öncesi, yani zirve öncesi yola çıkmadan yapılan bu açıklama esasında Türkiye'nin, Avrupa'nın ve tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'nin önüne şöyle bir şey getiriyor. Siz bu NATO'nun bundan sonra da düzenli olarak genişlemesini istiyorsanız o zaman benim Avrupa Birliği ile tam üyelik konumu artık sonuna kadar kapılarını açmanız lazım. Bu doğru bir politika mıdır? Evet, doğru bir politikadır. Hatta daha önce yapmış olduğum bir video analizde de belirttiğim gibi iki bin dört yılı itibariyle Türkiye'nin kaçırdığı bir fırsatı iki bin yirmi üç yılı itibariyle ele geçirmeye çalışmasıdır. Biliyorsunuz iki bin dört yılı itibariyle NATO doğuya doğru genişlemeye çalışırken Yunanistan e, bu genişlemeye karşı özellikle Prag zirvesinde bu gelişmeye karşı bir takım önerilerle gelmiş ve eğer siz eski Varşova Paktı üyelerini, yani Çek Cumhuriyeti'ni, Slovakya'yı, Polonya'yı falan bir şekilde NATO'ya almak istiyorsanız Kıbrıs Devleti'ni de NATO'ya almanız gerekir şantajıyla resmen büyük bir oyun oynamıştı. O dönemde e, Çek ve e, Çekler özellikle e, Türkiye'yi uyarmışlardı. E, dün gibi hatırlıyorum. Siz de kendi görüşlerinizle bu şeyi engellemeye çalışabilirsiniz diye genişlemeyi. Fakat Türkiye kadim devlet e, karakteri sergilemeyi ve Yunanistan'ın yapmış olduğu pervasızlığı tekrarlamamayı tercih etmişti. Ama esasında bizim iki bin dört yılında bunu iyi uygulamamız halinde bugün ne Kıbrıs Rum yönetimi e, Avrupa Birliği üyesiydi ne de biz e, Avrupa ile bu kadar uzun ve zorlu bir yirmi yıl yaşamamış olacaktık. Geçelim. Şimdi diyor ki dün akşam Biden'a da bu ifadeleri kullandım. Yani Amerika'ya da bildirmiş. Yani benim İsveç'e onay vermem için sen git şu adamlarla konuş. Türkiye'nin tam üyelik sürecini kap-, tamamen kapattıkları bir dönemde yaşıyoruz. Bunun açsınlar önünü diyor.
E, bu doğru bir politika çünkü e, Türkiye'ye Schengen vizesi vermekte bile ambargocu bir kimlik taşıyan Avrupa ile e, Türkiye Avrupa'nın güvenliği açısından gerekli meseleleri pazarlıksız kabul eden bir ülke olmamalıdır. Yani Avrupa Birliği bize ne kadar baskıcı, ne kadar pervasız davranıyorsa bizim de mütekabiliyet kuralları çerçevesinde benzer bir uygulamayla cevap vermemiz gerekiyor. Bu yüzden baktığımız zaman bu yeni bir tartışma oluşturacak gibi gözüküyor. Ve Vilnius'ta diyor bu açıklamayı yapmak durumundayım diyor. Yani orada NATO toplantısında muhataplarına bu cümleleri kendisi söyleyecek. Hepiniz diyecek Avrupa Birliği üyesisiniz, bizi dışladınız ama bu dışlamanın sonucunda eğer siz Avrupa güvenliği için bir paradigma oluşturmaya çalışıyorsanız benimle iyi geçinmeniz lazım diyor Erdoğan. Böyle bir yeni e, politikaya yönelmiş durumda. Biden'la olan e, telefon görüşmesinde çok geniş bir perspektif ele alındı belli. Ama e, özellikle Biden'ın telefonla bağlantı kurmasının temelinde e, Vilnius'ta bir e, sürprizle Türkiye'nin İsveç'i onayladığını ilan edebilir miyiz ön yoklaması var. Biliyorsunuz e, İsveç Başbakanı'yla da Jens Stoltenberg'in aracılığında bir görüşme de yapacak Cumhurbaşkanı. Fakat anladığım kadarıyla bu işin e, maymuncuğunu, yani açış anahtarını Avrupa Birliği ile olan ilişkilere de taşımış gözüküyor. Türkiye'nin tabii ekonomik açıdan böyle bir taşımaya da ihtiyacı var. Ee, Türkiye Biden yönetimine İsveç eşittir F on altı satışı denklemini asla kabul etmeyeceğini bildirmiş durumda. Bence de bunun böyle olması gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin bir NATO müttefiki olarak zaten elinde F on altı e, savaş uçakları olan bir müttefik olarak Amerika Birleşik Devletleri'nden yeni alım yapmasının bir pazarlığa uymaması gerektiği yönünde herkesin hemfikir olması gerekiyor. Bu gerçekten önemli bir gelişme. Bu gelişme ister istemez Türkiye, Almanya ve Türkiye-Fransa ilişkilerini kökten etkiler. Çünkü sonuç itibariyle bizi elli yıldır dışarıda tutan iki ülke bunlar. Yani Almanya ve Fransa. Fakat gördüğüm kadarıyla Türkiye oyununu o başkentlerin de üzerine yıkmaya hazırlanmış gözüküyor. İzleyeceğiz. Önemli bir zirveye doğru adım adım ilerliyoruz. Çünkü daha önce de söyledim.
on beş Temmuz itibariyle bu zirveden sonra e, Ukrayna'daki gelişmelerin çok çok büyüyeceğine de inanıyorum. Hoşça kalın.